Hanımlar bu şekilde bir sıra zürafamı yaptım. Şimdi hemen modelimizin altını kuralım. Altını ben yeşil iple yapıyorum. Dilerseniz kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Şimdi ilk zürafamıza ipimizi sabitleyelim. Şöyle ipimi tuttum. Zürafama batıyorum. Buradaki ipim üstte kalıyor. Alttakini çift doladım. Şöyle düğüm oluştu. Kusura bakmayın. Şöyle düğümümü açıyorum. Şurayı çekerek sabitledim. Bir tane zürafa. Hanımlar açılma olmasın diye bir zürafa yaptım başlangıçta. Hemen ikinci zürafamızı da yapalım. Şuraya batıyorum. Geriye gidiyorum. Hanımlar burada üç tane pırpır. Pırpır yaparken bakın ipim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. Şöyle iki parmağımın arasına alarak çektim. Aynı şekilde iki tane daha. Şöyle üç tane pırpırımı yaptım. Buradan ilk pırpırıma batarak geriye gidiyorum. Geriye giderken şuradaki ipi de bol bıraktım. Çift sararak bir tane zürafa. İleriye bir tane daha. Tekrar geriye. Şöyle ipimi üzerine atarak geriye gidiyorum. Eksiltme oluyor hanımlar. Şöyle tekrar ileri ve tekrar geri. Bu şekilde küçük bir tane badem oluşmuş oldu. Şimdi bir, iki, üçüncüye batarak bakın ipim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. Şöyle çok sıkmadan aşağı indim. Çok bol da bırakmadım, sıkmadım da hanımlar. Şöyle burada tekrar geriye gidiyorum. Bir, şöyle iki ve üç. Şimdi şuraya batıyorum. Bir, iki, tekrar geriye batıyorum buraya. Bir, tekrar geriye. Şöyle İki tane zürafa arada bıraktım. Üçüncü zürafaya batıp şöyle aşağı iniyorum. Aşağı inerken de sıkmıyoruz, gevşek de bırakmıyoruz. Hanımlar beraber bir tane daha yapalım. Modelimizin altı bu şekilde yapılıyor. Yine üç tane pırpır, bir, iki ve üç. İlk pırpıra batıyorum. Geriye gittim. İleriye tekrar yine iki tane geride bırakıyorum. Üçüncüye iniyorum. Biraz daha bu şekilde devam edip gelelim. Hanımlar bu şekilde altını yaptım. Şimdi hemen modelimizin üstüne geçelim. Hanımlar ipimi şöyle bakın şu araya tutup sabitliyorum. Şu aradan batıyorum iğnemi. Şuraya sabitledim. Buraya pırpır yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Modelimiz bu şekilde üstü oluyor hanımlar. Bir tane atlıyoruz hanımlar. İkinciye aynı şekilde yapıyoruz. Atladığımız yere e, atladığımız yere de beyaz yapacağız. Bu aradaki ipleri sonra keseceğiz hanımlar. Kafanız karışmasın. Tekrar şuraya beş tane pırpırımı yaptım. Yine ipimizi buradan koparıp şuraya bir tane atlayarak devam edeceğiz. Hanımlar bu şekilde yapalım, gelelim. Hanımlar şimdi bakın araları kesiyoruz bu şekilde.
Benim makas çok da kesmiyor. Kusura bakmayın. Şöyle aralarını kestim. Elimizle düzeltelim. Şimdi beyaz e, yapacağız. Şöyle boş bıraktığımız yerlere de şöyle beyazı sabitledim. Buraya da aynı şekilde beş tane pırpır yapalım. Hanımlar, aralara beyaz yapıp gelelim. Hanımlar, bitirdim. Gayet güzel ve sık bir model oldu. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.